Güzel. Fizik uygun. Mesleğiniz ne?
Ee, moda.
İyi. Dövüş de moda gibidir.
Ee, ne bakımda?
Kendine yakışanı dövmektir.
Ne demek o?
Garibanı eziği dövmeyeceksin. Racon bu. Ama kılçığın teki sana sarkıntılık etti, aranıyor ediyor filan, Allah yarattı demeyeceksin, vuracaksın. İşte bu kendine yakışanı dövmektir.
Ee, anladım ama pardon hocam, bu benim ilk kickbox dersim. Hani en baş...
Kickbox Plus.
Okey, Kickbox Plus. Ama en başından anlatırsanız yani nasıl başlıyoruz?
Tabii. Şimdi mesela böyle bir klasikler vardır. Anladın mı? İndir lan o elini. Vardır mesela.
Hı hı.
İşte kimsin lan sen? Ay kimsin? Kimsin? Hayrola? Vardır. Mesela bunlar intro cümleleridir. Sen bu cümleleri duyduğun vakit hemen gardını alacaksın, stratejini geliştireceksin.
E, tamam da yani hamle çeşitleri olarak filan hani tekme mi, yumruk mu hani?
Vur, vur. Hepsini vur. Hepsi baş tacı. Tekme, yumruk, çelme, tepik, zumzuk, topuk.
Ay, evet.
Hepsi saygıdeğer hamleler.
E, tamam da yani bir tekniği yok mu bunun?
Var. Misal.
Ha.
Şimdi atalarımız ne demiş? Beş parmağın beşi de bir değil demiş.
Evet.
Şimdi bu beş parmağın beşiyle değil de o orta parmağı birazcık öne alarak vurduğumuz zaman daha etkili oluyor. Muşta gibi.
Ee, anladığım gibi, okey. Hı.
Ben size göstereyim. Şimdi baştan beri anlattıklarımı özet geçmek gerekirse.
Hı.
İndir lan elini.
Hangi elimi?
Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? İndir elini.
Ya...
İndir. Hanımefendi. Hayır.
Aa, nasıl acıdı ya? Ah.
Hanımefendi vursanıza. Vur. Ne bekliyorsunuz?
Hadi, nereye vurayım?
Nereye mi? Ya adam sana sokakta saldırmış, bir de tercih mi soruyorsun?
Hadi, tekme mi atsam? Ah.
Ha, vur, tekme vur. Tekme baldan tatlıdır. Vur.
Ya nerenize vurayım?
Nereme nereme? Bu ne ya? Çak işte. Adam seni çiğnedi, paspas etti gitti. Sen hala düşünüyorsun.
Ay, hiç bilemedim ya.
Merhametten maraz doğar.
Anladım hocam.
Aferin.
Ah.
Burası gerçek sokak. Gerçek hayatta adam senin sokakta gard almanı beklemeyecek. Çelmeyi takacaksın. Anladın mı? Parmakları böyle burnuna sokacaksın. Yukarıya doğru çekeceksin, yırtacaksın. Bacakların arasına tekmeyi vuracaksın. Aptal olma.
Ben bunları not mu alsaydım hocam ya?
İndir lan o elini.
Hayır not kağıt kalem olmaz.
Lan indir o elini. İndir o elini.
Ah! Ah, ah.
Güzel bayan. Hanımefendiciğim, ben size ne dedim? Bu laflar intro gibidir dedim. Bunları duyduğunuz an gardınızı alıp harekete geçeceksiniz demedim mi?
Çok zormuş kickbox. Ben acaba tekrar direkt dansına mı dönsem, ne yapsam ya?
Yap yap, direkt onu yap sen. Sokakta biri sana saldırdığı zaman ilk elektrik direğine kedi gibi tırmanırsın. <laughs> Allah'ım ya.
Oldu hocam. Çok teşekkür ederim.
Öyle değil selam bize böyle. Eyvallah.
Sen bana karakter mi atıyorsun? Niye karakter atıyorsun?
Canım çok acıdı ve hala da acıyor.
Acını al sanata dönüştür.
Ne?
Müzisyen değil misin oğlum sen?
Keşke.
Ee, çalıyorsun, söylüyorsun, ediyorsun filan. Bu gece acaba şöyle bir alem mi yapsak kamerada?
Ya kolumu ne hale getirdin görmüyor musun kolumun halini? Böyle leke gibi bir şey bıraktım burada. Bu nasıl spor ya? Böyle dövme mi olur?
Sen dövmeciye geldiğini mi zannediyorsun? Ne yapsaydım oraya? Ejderha dövmesi mi çizseydim? Bugün nasıl bir desen istersin?
Desen mesen istemiyorum ben.
Ben zaten gelişi güzel dövüyorum. Bugün oraya ne çıkacak belli olmaz. Artık kuru kafa mı çıkacak, gül mü çıkacak onu göreceğiz.
Arkadaşım ben spor yapmak istiyorum.
Ya spor diyorsun da sürekli gece kulüplerinde başını belaya sokan sensin. Ben burada sana gerçek hayatı, sokağı öğretiyorum.
Fark ettim zaten şikayet gelince bak serbest sokak dövüşü diye dersin adını değiştirmişler.
Serbest ama çok serbest.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Lan indir o elini lan. İndir o elini.
Ne diyorsun ya?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun oğlum?
Kimsin ya? Ah! Ah gözüm! Ah!
Oğlum hep gafil avlıyorum seni, acık uyanık olsana ya. Böyle bakıyor suratıma. Bir tane koydum zümzüğü bak ne hale geldin. Kalk bakalım. Kalk! Ozan. Ha, gel bakalım. Gel bakalım. Lan. İki çay kap gel bana, iki çay. Madem dövmeyeceğiz çay içelim bari. Demli olsun. Hadi bakalım.
Şimdi bu serbest sokak dövüşü nasıl bir şey oluyor hocam?
Pardon, siz ne işle meşguldünüz?
Ay ben de mi size bir tanıdık geldim, ondan mı soruyorsunuz?
Yo, yüz hafızası yoktur bende.
Hayır çünkü ben sizi bir yerden çık... Nereden çıkarıcı bir... Çıkaramadım, olmadı, yok. Ben modacıyım.
Güzel. Dövüş de moda gibidir. Dövüş kendine yakışanı dövmektir.
Mesela?
Mesela kadını dövmeyeceksin, çocuğu dövmeyeceksin.
Herhalde. <laughs>
Öte yandan kızını dövmeyen dizini döver. Ama bu o tarz bir dövme değil. Yani bu etini mıncırıp kız yolarım senin saçlarını tarzı anaç bir dövme değil. Bu daha gerçek, daha sert bir dövüş.
Evet. Hani şimdi bu serbest stilin arkasındaki felsefe nedir acaba?
Herkes de felsefe peşinde anasını satayım ya. Şimdi şöyle, aşkta ve darpta her şey mübah.
Kız aşkta ve harpte olmasın o.
Olmasın. Bu daha güzel.
Şimdi bakın, ben önceden de kickboks yaptım. Bunun diğerinden teknik olarak farkı ne?
Şöyle, teknik olarak şimdi bizde ayağını sıcak tut, kafanı serin prensibi vardır.
Kafanı serin.
Aynen. Kafanı serin tutacaksın. Anladın mı? Hani böyle acele etmeyeceksin yani. Böyle rahat olacaksın yani böyle cool olacaksın. Kafa atacağın varsa da öyle atacaksın. Serin serin hesaplayacaksın. Karşıdakinin alnına bakacağım böyle tam çatısını böyle hesaplayacağım. Böyle ortasına kafayı oturtacaksın. Acele edersen olmaz. Yoksa senin kafan acır.
Kız kafada mı atılıyor bu dövüşte biliyorsun?
Ben biliyorum da sen bilmiyorsun. Kafa, tekme, çelme, yumruk, zumzuk.
Seçenekler geniş.
Ay, üstüme iyilik sağlık filan.
Cümlemize. Soru bir. Bir dövüşün başlama noktasındaki ilk işaret nedir?
Selam verme mi?
Nasıl selam? Böyle yanındaki manitaya selam gibi mi?
Hayır ya, bu uzak doğu sporlarında oluyor ya. Hani böyle rakibine karşı <laughs> iki elini birleştirip seni döverim diyerekten şöyle bir eğiliyorsun ya hani.
Bu artık rakibi provoke etmek oluyor bu. Bu ne? Gel benim popoma tekmeyi bas demek oluyor bu. Dövüleceğin yoksa da dövülürsün böyle.
Sen bana nasıl tekme atarsın ya?
Atarım tekme atarım sana, başka nasıl dövüş öğreteceğim? Ne atacağım ben sana? Telefondan emoji mi atacağım?
Hayır yani bu dövüşün ilk işareti ne onu soruyorum. Bu tekme mi? Hayır bak eğer öyleyse ben de burada dövüş başlatmayı bilirim. Bak benim tersim pistir.
Kardeş, bak şimdi. Mesela. Kimsin lan sen? İndir lan elini. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Sen beni çık lan dışarı! Çık lan dışarı! Şimdi bu laflardan bir tanesini duyduğun an bil ki bir dövüşün başlama noktasındasın. Sen bunlardan bir tanesini duyduğun zaman o cümle bitmeden harekete geçeceksin.
Nasıl yani?
Ver lafı.
<laughs> Aa, kesin al sen. İndir lan o elini. Sen benim kim olduğumu biliyor musun diyerekten. Aa!
Şimdi bu hamlemizde üç tane intro cümlesini ard arda sıraladığın için bana ayağını sıcak tut, kafanı serin prensibini yapacak kadar vakit verdin. Ben de ne yaptım? Acımadım. Alnının orta yerine kafayı çaktım. Anladın mı kardeş? İyi misin?
Ha, ben seni şimdi hatırladım.
Güzel, hafızan yerinde. Ben senin dövüş hocan.
Sen o gece beni Çia'da döven herifsin.
Ay anam, ay babam, ben de şimdi çıkardım seni ha. Ulan dünya küçük.
Dünya küçük ama ben o dünyayı sana ne dar edeceğim be. Ben sana o dünyayı ne dar edeceğim. Ben seni burada çalıştırmayayım be köpek. Seni köpek yine köpek. Seni <laughs> ah, boyun devrilsin diyerekten. <laughs>
Yeni bir dövüş başlatma cümlesi. Boyun devrilsin diyerekten.
Ne oldu ya?
Kovdular beni. Şikayet gelmiş.
Aa, kim şikayet eder seni ya?
Dün en son bir lavuğun teki geldiydi. Kesin o şikayet etti.
Hay Allah'ım ya. Tüh, nasıl da hazırdım derse be.
Ulan üç beş kuruş para kazanıyorduk. Anladın mı? O da gitti. Yani bir alt adımı yaramıyorum ben be. Bir kişiye de bir faydam dokunsun hani hiç. Bu akşam acaba şöyle bir alem mi yapsak kameraya da efkar dağıtırız hani.
Akşam... Aa, benim akşam programım var.
Oldu. Sen de git. Sen de bırak beni.
Şey, e, aslında ben bizim derslerimizi çok seviyordum. Yani seninle vakit geçirmek de zaten çok ayrı, çok güzel bir şey. Ee, ama işte program uymuyordu zaten. Ofisti, müzikti. Belli oldu ki yani aynı anda her şey olmuyor.
Benden de bir şey olmayacağı belli oldu hani. Allah.
Çok sağ ol her şey için yine de kardeş. Ben kaçtım. Belli ki bundan sonra kapancım biraz.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya beş dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi. Jet Sosyete.